Linet, protesto edildi, sahneye çıkamadı. Can güvenliğim yok. İsrail asıllı Türk şarkıcı Linet, bu akşam sahne alacağı mekanda gerçekleşen protestolar sonucu sahneye çıkamadı. Mekan programı iptal etti. Linet kulisinde çektiği videoyu sosyal medya hesabından paylaşarak can güvenliğinin olmadığını belirtti. Kerem, Sadri Alışık. Baba oğul Kırmızı Halı'da. Kerem Alışık kendi filmi Akıldan Kalbe'nin gösterimi için Cannes Film Festivali'ne katıldı. Oyuncuyu Kırmızı Halı'da oğlu yalnız bırakmadı. Alışık kendi filmi Akıldan Kalbe'den önce festivalde yarışan La Petite Dernière'nin gösterimine katıldı. Sibel Turnagöl ile evliliğinden dünyaya gelen oğlu Sadri Alışık da oyuncuyu yalnız bırakmadı. Eşref Rüya, Çalıntı Davası. Yazar Sedef Köçkar, başrollerinde Çağatay Ulusoy ve Demet Özdemir'in yer aldığı Eşref Rüya dizisinin kendi kitabından uyarlandığını belirterek yapımcı şirket ve dizi hakkında intihal davası açtığını açıkladı. Survivor All Star, Gönüllüler, sırtımdan hançerledi. Survivor All Star, Gönüllüler'de Yusuf Yıldız yarışma sonrası söyledikleriyle gündem oldu. Yusuf, Batuhan karşımda olsa neden diyeceğim. Batuhan'ın Adem ve İsmail'e Yusuf'u seçin demesi beni yaraladı, sırtımdan hançerledi, dedi. Hale Soygazi, sosyal medya hesabı dolandırıcıların elinde. Başarılı oyuncu Hale Soygazi'nin sosyal medya hesabı dolandırıcılar tarafından ele geçirildi. Soygazi, hesabını ele geçiren kişilerin kendi adıyla takipçilerine ulaşarak banka hesap numaraları paylaştıklarını ve para talep ettiklerini belirtti. Hesabı geri almaya çalıştıklarını kaydetti. Hamdi Alkan, komedyenlere ne çağrıda bulundu? Gazeteci Sibel Arna'nın YouTube programı Ne Olursan Ol Rahat Ol'a konuk olan Hamdi Alkan, Arna'nın Türkiye'nin yüzünü güldüren adamlar birleşip Ertem Eğilmez filmleri tadında bir film yaparlar mı? Sorusuna bakın, nasıl cevap verdi. Bülent İnal, sette çiğ köfte şov yaptı. A T V ekranlarının yeni gözdesi, Can Borcu dizisiyle ekranlara dönen Bülent İnal, bu kez rolüyle değil, mutfaktaki yeteneğiyle gündeme geldi. Sosyal medyada böyle başrol görmedik yorumları yapılırken, çiğ köfte performansı da bir o kadar takdir topladı. Yasmin Levy, İstanbul konseri de iptal edildi. Adio Kerida parçasıyla tanıdığımız İsrailli şarkıcı Yasmin Levy'nin İstanbul konseri de iptal edildi. Levy'nin on beş Mayıs'ta Ankara'da Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı salonda vereceği konser de iptal edilmişti.